Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu modeli yapacağız. Olabildiğince açık anlatmaya çalışacağım. Yani aslında çok bir öğrendiğiniz vakit çok kolay bir model. İlk başlangıçta yedi tane kum boncuğumuzu alıyoruz. Bildiğiniz gibi şu kısmı ilkini yapacağız. Bakalım üç, altı, şöyle yedi tane. yedi tane boncuğumuzu aldık. Şimdi orta kısma geleceğim. bir, iki, üç taneden geçireceğim. Şimdi ilkin arkadaşlar şurayı yapacağız. Şu kısmı. Bunun için iki tane beyazımı alacağım. iki tane beyaz, bir tane mavi ve tekrardan beş tane, bak iki tane mavi, beş tane beyaz. beş tane beyazımızı aldık. Şimdi arkadaşlar buradan çıktık ya, ipim bu şekil. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Gördüğünüz gibi şekil böyle oldu. Şimdi buradan da altı tane kum boncuk alacağım. altı tane kum boncuk aldım. Ve burada beş tane yapmıştım ya arkadaşlar. beş tane. Şimdi bu beş taneden bir, iki, üçüncüsünü içinden geçireceğim.
Gördüğünüz gibi üçün içinde beşin ortasında iki bu tarafa bıraktım, iki bu tarafa bıraktım, iki bu tarafa bıraktım. Ortadakine batırdım ve geçirdim. Şimdi altı, altı tane kum boncuğu alacağım. Bir tane kristal alacağım. Şimdi üç, üç ve altı mavi yapacağız yine. Tekrardan altı tane kum boncuğu alacağım. Gördüğünüz gibi altı, altı. Ortada bir kristal. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir, iki, üç ve dördüncüden iğnemi çıkaracağım. Dördüncü boncuğumdan, dördüncü kum boncuğumdan altı taneydi ya. Dördüncü kum boncuğumdan çıkardım. Şimdi bu durmuş. Şimdi şu kısmı yapacağım. Yani şu araları yapmış olacağız. Bu aralar beşer tane. Beş tane kum boncuğu fazla aldım. Beş tane kum boncuğu. Şimdi burada da şu üstlerde bir, iki, üç. üç tane boncuk sürekli üstte kalacak. Dördüncüde iğnemi çıkaracağım. Gördüğünüz gibi. Buralar beş oldu. Şimdi tekrardan döneceğim. Şurayı yapacağım. Döneceğim böyle. Orası için altı tane. Her zaman orası altı tane olacak. beş. Bir tane daha yapalım. altı tane. Şimdi burada da yine beş tane boncuğumuz var diye ortadakine iki tane burada kalacak. iki tane burada. Şu ortadaki boncuğumdan ipimi geçirdim. Gördüğünüz gibi. Şurası oldu. Şimdi bu aşağı inerken yine beş boncuk alacağım. iki, dört, beş. Yine boş beş boncuğumu aldım. Ve burada da bir, iki, üç, dördüncü. Şurada üç tane kalacak. üç tane boncuğum kalacak. Gördünüz mü? Sadece bu şurada iki tane iki iki oluyor. Bu diğerlerinde üç üç oluyor. Şimdi burada farklı bir renk yine koymak, şunu koyacağım. Mesela yeşili koymuşum. Buraya başka bir renk koyacağım. Yine altı yapacağım. altı tane kum boncuğu. Ne koyalım buraya? Kırmızıyı koyalım. Siyah mı koysak acaba? Kırmızı koyalım. Sonra bir üç tane de kum boncuk. altı kum boncuk. iki, dört, altı. Bir tane kristal. üç tane tekrardan kum boncuk.
Şimdi bunu da nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Tabi bu arada ipler karışabilir. Bu gayet normal. Şöyle tuttuğumda altı taneydi ya. bir, iki, üç, dördüncü. Dördüncü kum boncuğumdan iğnemi geçiriyorum. üç tane kum boncuğum kalıyor orada. Şimdi bir daha göstereceğim. Şöyle. Şurası altı kum boncuktu. Dördüncüden iğnemi geçirdim. Bak bir, iki, üç, bir, iki, üç tane kaldı. Şimdi tekrardan bir beş tane kum boncuk alıyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yine beş tane boncuk aldım. Kum boncuk. Yine şurası beşti ya. Ortadaki boncuğumdan geçiriyorum. Bakın. Ortadaki boncuktan geçirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan beş tane boncuk alıyorum. üç, dört ve beş. Şimdi burada bir, iki, bir, iki, üç ve dördüncüye. Gördünüz mü? Dördüncüye taktım. Şöyle. Buradan böyle dönerken aşağı inerken altı tane lazım. altı tane kum boncuğu alıyorum. iki, dört, altı. Şimdi yine bu beş taneden beş tanenin ortasındaki den boncuğumdan geçiriyorum. Burada tekrardan beş boncuk alıyorum. üç ve beş. beş boncuk alıyorum. Yine bu orta noktadan gördüğünüz gibi ortasından geçiriyorum. Pardon, şöyle. Şimdi burada, burada üç tane kum boncuk, bir tane kristal, tekrardan üç tane kum boncuk alıyorum. Ve bir, iki, üçüncü. Üçüncü boncuğumdan geçiriyorum. Tabi bunları biraz böyle sıkı tutmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Tekrardan yukarı çıkarken yine beş tane boncuk alıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü. Dördüncüye batırıyorum.
Gördünüz mü? Şimdi şunu yapacağım. Onu yapmak için de iki tane kum boncuğumu alıyorum. Bir tane kristalimi alıyorum. Ve tekrardan beş tane boncuk alıyorum. iki, beş. iki boncuk, bir kristal ve beş tane yine kum boncuk. Yine burada da bir, iki, üçüncü. iki buradan, iki buradan, bir tane ortada kalıyor. Ortadakinden de iğnemi geçiriyorum. Yanlış oldu. Arkadaşlar burayı yanlış yaptım. Hemen sökeceğim. Çünkü işte böyle de bazen olabiliyor yani. Neden yanlış oldu? Çünkü şurayı yapmadım. Şurayı yapmam lazımdı. Yani altı tane altı tane boncuk geçirip yine şu orta kısmı, gördünüz mü, yanlış yaptım biraz önce. Oluyor. Kaç kere yapıp söküyoruz bunu. Şimdi tekrardan iki tane kum boncuk, bir tane kristal, beş tane kum boncuk yapıp bir, iki, üç, buradan tekrardan dönüyorum. Gördünüz mü, bu sefer aşağı inmedim. Şurayı yapacağım çünkü. Yani şu kısmı yapacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Buradan tekrardan nasıl devam edeceğiz? Yine altı tane boncuğumuzu alacağız. İkinciye başlarken altı tane boncuğumuzu alacağız. Burada bir, iki, yine üçüncü boncuğumu geçireceğim. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi, şimdi altı tane yine kum boncuk alacağım. Bir tane kristal alacağım. Bir kristal, tekrardan altı tane kum boncuk. altı tane kum boncuk, bir kristal, yine altı tane kum boncuk. Ne yapıyorduk? bir, iki, üç, dört.
dört. Dördüncüden geçirdik. Şimdi tekrardan beş tane alıyorum. iki, dört, beş. Fazla mı oldu? Fazla oldu. beş boncuğumu aldım. bir, iki, üç, dördüncüde geçirdim. Yani mantık şunlar üç, üç kalacak yukarıda. Şöyle aşağı inerken o yuvarla yaparken altı tane lazım. iki, dört, altı. altı. bir, iki ve üç. Tekrardan beş boncuk alacağım. bir, iki, üç. Dördüncüden geçireceğim. Şimdi buradan da altı tane kum boncuk yine alacağım. üç, beş, altı. Bir tane kristal. üç tane yine kum boncuğumu alacağım. iki, dört, altı. Böyle. Yine üçüncüye batıracağım. Yanlış tabii, yine burayı yaptık arkadaşlar. Biraz önce yanlışlıkla buraya batırdım. Buraya batırmayacağım tabii. Buraya batıracağım. bir, iki, üç ve dördüncüye batıracağım. Gördünüz mü? Biraz önce yanlış yaptık. Şimdi buraya yine beş tane kum boncuğu alacağım. beş tane kum boncuğu alacağım. Şimdi bu ortaya batıracağım. Ah ipler, ah karışmasanız bir de işimiz daha kolay olacak. Şimdi beş tane daha alacağım. iki, dört, beş ve buraya batıracağım. bir, iki, üç, dördüncüye.
iki, dört, beş. Aşağı inerken ne dedik? altı tane batıracağız dedik. Ortadaki boncuktan geçireceğiz. Tekrardan beş boncuk alacağız. beş buraya beşin ortasındaki boncuğa batıracağız. Şimdi üç tane kum boncuk, bir tane kristal, tekrardan üç boncuk alacağız. iki ve üç. Gördüğünüz gibi bunu bu sefer bir, iki ortaya batıracağız. Tekrardan beş boncuk alacağız. bir, iki, üç ve dördüncüye batıracağız. Bu sefer altı tane alacağız. iki, dört, beş, altı. altı tane alacağız. Yine ortadakine batıracağız. Şimdi, şimdi burada bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Bunun için iki tane kum boncuk, bir tane kristal ve beş tane üç, beş tane kum boncuk tekrardan alacağız. Buradan da yine bir, iki, üç geçiyorum. Dördüncüye taktım. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi şu kısmı da yaptım. Bundan sonra yine altı tane yapıp şu üçüncüden geçirip tekrardan bu e, baklava şeklinde olan modelimizi tekrar devam ediyoruz. Aslında e, video, yani yapamadığınız yerleri videoları tekrar tekrar açıp izlerseniz aslında çok kolay bir öğrenildi mi? Çok da güzel, çok da şık. Ama ben şu anda halhal yaptım. Kolye olarak da çok güzel durur. Kolye olarak da yapacağım. Yani boyunda çok güzel bir duruşu var. Yapanların herkese kolay gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.